Ha.
Targets are up. Take them out.
Fazla ayrılma, fazla ayrılma. Değil mi Orhan?
Ne kardeş?
Kırık. Pilot düştü.
Görüm ben de.
İki düşük.
Süper. Havada havada bak. Abi 7. Ah be, bir mermisi yok.
Benim de mermim yok ya.
Armoru kırık.
Eli patlayabilir, dikkat edin.
Down for some destruction.
Hatta biz şöyle yapalım.
I've marked an enemy vehicle in your area. Take it out.
Disabled oldu.
Beyler. Uç.
Kırık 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 kırık.
Beraber hareket edin, beraber. Yukarıdan.
Mermim kalmadı ya.
Burada. Beyler sağ üstte adam, sağ üstte. Burada.
Görünmüyor. O kırık.
Abi aşağı atlamadınız mı siz?
Allied UAV overhead.
Tamam.
Hunt them down.
Abi 3 kişi varmış ya burada.
Oğlum aşağı at. Oğlum.
Aşağı atladık işte. Şu kırık.
Oğlum aşağı atlamadan önce yukarı sağ üstü gösterdim. Buraya oynayın dedim.
Tam orayı da sıktım ben. Orayı.
Gördün abi. Yürü yürü yürü. Aa buradan gidiyorlar. Şuradan. Çök abi, çök abi.
Geldim. Takip ediyorum. Solda da var bak sol.
Solda, evet, evet. Sıkma sıkma sıkma. Bir gidelim, yaklaşalım. Bir coverlaşalım.
Biri down.
Süpersiniz, süpersiniz. Nerede diğeri?
Belki selfie vardır ha.
Took too long. We've lost the target.
Şurada etine yedi.
Info orada.
Sağ alta gidiyor bak.
O, uç uç uç.
Şu kırık. Su tankerin üstündeki kırık. Sniper'ınız varsa.
Sıkın abi, sıkın.
Etine yiyor biri. Biri düştü orada.
Başka da var galiba.
Biri çektim. Biri su tankerin üstünde yedi.
Adam geldi.
Molotof'um var.
Gelen down.
Bitirdim.
Etine yiyor. Su tankeri etine yiyor.
Devam. Rahat bırakma.
Biri sıktı ona altında. Yukarı çıkıyor. Kırık.
Hala oradaysa ben başka bir şey yapacağım.
Etine yiyor, etine yiyor, etine yiyor.
Kaçtı ya. Ha down down.
Buradan girin.
Down o. Down o.
O bende. Siktim onu.
Aşağı atladı. Kaldırdı kendini bu.
Tek mi o?
Kaldırdı. Arkadaşı gelmiş. Ölün amına koduklarım.
Beyler siz üçüncüsüz, haberiniz olsun. Ben tekim burada.
Öbür ibne arkaya atladı ya.
Ona göre oynayın. Abi işaretli. Nereye gittiyse.
Attım abi.
Zip mi uçacağım? İşaretli.
Düştü.
Down o. Öldü.
Kırık kırık kırık.
Beyler buradan şimdi bounty alacağım.
Öldün çık. Aynen kardeşim, AR lazım.
Aa, loadout. Loadout var lan bende. Yerde loadout varmış.
O adam atamadı demek onu. Yazık.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Şunu sıkın abi.
Nerede? Öldün çık. Biri düştü.
Abi bir tost yaptık var ya, böyle bir şey yok ya.
Finisher. Finisher. Zın zın. Ananı siktim bunu çocuğu.
Peşin boxer.
Bende de var.
At abi at.
Her şeyi bedavaya getir.
Lodi, Lodi aslan Lodi'ydi. Ghost'tan alın bir.
Atıyor.
Sike sike gelmeyeceksiniz mi siz?
Down biri. Biri öldü. Gördünüz. O da down. Yiyor şu anda.
Geliyorum. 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 Geldim.
Down mı da? Öldü.
Öldüm çık. Tamam, bu frog'u yapmışım.
Mermi lazım.
Ne lazım?
Ve nerede bunlar? Şurada öldü. Biri sol.
Munition box var. Munition box var. Sıkıntı yok.
Ya ya sallama sallama. O kadar adam var ama vardır araya.
Arkamızdan araba geldi yalnız.
Evet. Kayacak zamanı buldu piç. Alttan mı kaçıyor yavşak?
İki kişi, üç kişi amına koyayım. Sağ altımda adam var. Oğlum ölsene artık. Amına koyayım çocuğu. Zırh basıyorum. Alın şunu.
Ne oldu yarrağım?
Ananı sikeyim. Hayır. Hayır ya. Hayır ya.
Sağ üstümüzü unutmayın.
Tamam.
Öldü.
Soldan gitti. Sol tarafa gitti.
Orhan yukarıdaki şeyden load çek UAV diyecektim ama çekemezsin artık.
Understood.
Tamam. Oraya uçalım artık, yapacak bir şey yok.
Uçma uçma, yukarıdaki kulede adam var.
Tamam.
Kırık kırık düştü. Kapının orada çektim.
Hostile down.
Arkadaşı içeri girdi.
O zaman uçup basmamız lazım amına koyayım.
Aynen. İki kişisini öldürdük ama.
Göstersin tek atacağım da.
Orhan sen de o.
Sağ sniper yaktı sanki. Aha yakıyor yakıyor.
Mark the target.
Kırılmak üzere o. Sağ sıkıntı. Alan geliyor ona göre.
Last.
Bir tanesi down onlardan.
Çok güzel.
Tamam süper.
Yaklaşıyorum.
Ben de oyna bir.
Geldim abi, arkandayım. Adam kaldırdılar. Orhan dikkat et ortada. Snapshot'ım var.
Frag out. Down. Don't shoot me, you bastard.
Aşağı doğru, aşağı doğru.
Kırık o. Kırık o kırık. Düştü.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Soldaki mi düştü?
Burada. Kırık.
Mark the target.
Düştü.
Watch the fire!
Düştü o.
Fire sale is active.
İçeri gir, içeri gir.
Buy station costs are adjusted.
Çabuk çabuk uçun, uçun burada bak şuradan. Uçabiliyor musun? Hayır, yürü. Sağdan dağılmadan.
Yukarıdakine sıktım bayağı. Koş koş koş.
Tamam dağılma, dağılma, dağılma. Abi sol. Sağdan Habib.
Tamam abi, şu kayanın arkasına geçeceğim bir. Şarjörü değiştireceğim.
Sağımızı gördünüz.
Sağımızda.
Geliyorum. Bahadır sonuncusunu çektin mi sen?
Önüm.
Yok kanka.
Hayda. Team wipe vermedi çünkü orası.
Ben çektim, çektim. Bombayla aldım.
Çektin mi? Tamam. Geldim. Munition box
Şuradan
You've got gas moving in.
açacağım ama lazımsa
bir UAV alın abi. Çabuk çabuk çabuk.
Grenade out!
geliyorum.
Dropped him. Throw Molotov!
Selflensenize.
Yürü böyle direkti.
UAV'miz var.
Evin arkasında Ömer.
Tamam hemen hemen self alın.
UAV'm var, self al.
Beklet beklet. UAV beklet. Ben bastım.
Parayı açacağım.
Allied UAV
Bir tane daha
Ben yedek al UAV aldım.
overhead.
Sıkıntı yok. Bir tane daha bas Habib.
Hunt them down.
Frag out!
bastım.
Bas UAV.
Friendly recon's online.
Gördünüz.
Vehicle marked.
Yok snapshot'ım, 15 saniyesi var.
Enemy UAV active.
Üst katta.
Direkt.
Fire sales done. Prices are back to normal.
Don't shoot me, you bastard! Throw Molotov!
Bak kaçtın şu anda. Adamı gördün mü?
Bir tane daha var.
Şunun arkasında.
Move to position.
Ne yapıyorsun gerizekalı? <laughs> Araba geldi.
Arabaya sık.
Molotof'um var. Maskeyi almam lazım.
Mark kaldır.
Birazdan. Beyler sağdaki eve gel. Çabuk. Birazdan. Çabuk çabuk çabuk. Yerimiz çok iyi. Tamam.
Gördüm.
Enemy dropping into the AO.
Etini yiyor. Çok iyi be.
Ne?
Kadındı.
Lan oğlum adam burada burada, alo.
Oha oğlum, o nasıl geldi amına koyayım?
Ses vermedi amına koyayım ya.
You got gas inbound. Safe zone relocated. You made the top 25.
Munition box var, sıkıntı yok, sıkabilirsiniz istediğiniz
Nearly there.
Bende de var.
yere.
Gel abi. Atıyorum ben bendekini.
At niye?
Loadout drop headed your
Mermileri atın, mermileri atın, mermileri atın.
Finish'in. Abi burada durmayacağız. Gel yürü yürü.
Olsun abi, gene de at sen, belki geri döneriz.
Tamam hadi seri seri. Yürü.
Soldan HDR yiyoruz.
Target identified.
Armoru kırık.
Abi beni vallahi öldürecektin ha.
Gelin şöyle.
Önüne geçelim, orası çocuğun snapshot atacağım o piçe ben.
45 metre solda. O lavuk gözüküyor. Çök ona çök.
Gördüm gördüm camda.
Enemy cluster strike.
Kırıldı kırıldı, molotofla yandı.
Gas is right on your tail.
Nereden gidiyor lan buraya? Bunun üst katı nerede?
Gördün abi.
Tamam.
Camdan atlayabilir ha. Bravo.
Arkadaşlar başkası var ondan başka, haberiniz olsun.
Aynen abi yedim.
Başka? Burada yok galiba.
Burada burada.
Bekle, attım snapshot attım. Burada var. Birinci kat.
Alt katı.
Birinci kat.
Allied UAV overhead. Hunt them down.
Tamam. Açılma fazla. Oraya geç, oraya geç. Öldürdüğün yere geç.
Geliyorum. Armor aldım arkadan.
Bak sakın dağılma. Sakın dağılma burada. Çabuk çabuk çabuk.
Munition box'ımız hala var.
Soldaki binayı çözdük mü oyun bizim.
Frag out!
Açıktılar.
Yukarıdan bakarsa sıkıntı.
Oraya. Abi gir buraya yürü. Snap at. Şuradan gel. Evet 21 metre. Burası burası. Alt katımız.
Armoru yok.
They got it for me!
Şurası sıktı. Yakıyor.
Ve bir squad kaldı şimdi.
Sniper var. Sniper var.
Bir tek onlar kaldı. Orhan artık toparla orayı.
Enemy precision airstrike.
Açıl.
Stay alert.
Airstrike attılar. Airstrike attılar.
Afet boş. Tamam böyle dağılma şimdi. Sabit durmayın.
Frag out!
Tamam.
Onun mavisi kırık.
Down birisi. Down, down.
Neresi?
Şurada. Diğerinde kırık. Bu işaretli olan kırık.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Şurada adam. Down olan.
Basıyorum.
Gördünüz.
Frag out!
Bas abi. Gördün.
Throw Molotov!
Yanıyor biri.
Onlar Ömer basabilirsin.
Bir daha.
Bir kişi kaldı.
Bu kadar.
Öldün çık.
Complete.
Bu kadar abi, süper.
Ananı sikeyim.
Time for a drink.
Killere bakar mısın?
<laughs>
Çok çok iyiydi. Çok çok iyiydi. Ellerinize sağlık.
Ben bu Bullfrog'u yapmışım.